Don'dan hepinize selam dostlar, ben Enes Tokatlı. Bugün sizlerle birlikte efsane videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte iki tane efsane oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama gerçekten iki tane efsane oyun. Ee, Abid'le maalesef yarışmamızı yapamadık çünkü bazı teknik sorunlar nedeniyle bizim videolarımızda bayağı teknik sorunlar oluyor ama yapacak bir şey yok. Ee, o video yarın inşallah e, yetiştirmeye çalışacağız yarışmayı. Yani, e, yarışmanın ilk bölümünü izlemediyseniz tam şuradan ya da şuradan izleyebilirsiniz. Ve ilk oynayacağımız arkadaşlar bu oyun Fairy Wars, mükemmel bir oyun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ee, bu oyunu nedense ben e, Fall Guys'a benzetiyorum. Bilmiyorum neden. E, burada battle'a basıyoruz ve buradan da select mode, bizim sadece e, daha oyuna yeni başladığımız için sadece bu modu seçebiliyoruz. E, oyunu yine indirme linki aşağıdaki açıklama kısmına siz de yükleyebilirsiniz ve videomuzun yanısın, e, ortasında diğer oyunumuza geçeceğiz. Diğer oyunumuz da gerçekten çok güzel bir oyun. E, biz zaten tek karakterimiz var. Bu karakteri seçeceğiz ve şimdi buradan böyle yapıp millete, millet diyorum lan, rakiplerimizle savaşacağız ve buradan bombalarımızı atacağız. Hepini bak. Benim taktiğim uzaktan atmak, fazla yakınlaşmaya gitmek istemiyorum. Yakınlaşmaya lan. Fazla yakınlara gitmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bak ölmeyeceğim inşallah ama öleceğim. Bak az kaldı. Yakından görüyorsunuz bayağı zor oluyor atmak. Ee, çok zor oluyor bence. Aa, öldü mü lan o? Tamam, ölmüş. Ben koşacağım. Koşacağım ben. Siz öleceksiniz. Ah, siz gidin lan buradan. Ben diğer tarafa gideceğim ve onlar doğduğunda e, hep onları öldürmeye çalışacağım. Aynen burada saklanacağım çünkü buradan e, kimse görmüyor bizi. Şimdi e, oyunumuz ne kadar? iki dakika, evet. E, aha yeniyoruz lan. iki yüz kırk ve yüz on, tamam. Geçiyor. Güzel güzel güzel. Güzel bombaları at, bombaları at. Ben rastgele atıyorum çünkü ben zaten tutturma ihtimalim bayağı düşük. Uf uf uf, bayağı bak. Rastgele atınca millet yapıyor. Ben de rastgele atacağım. Evet. At at at. Doğduklarını hemen öldüreceğim. Oğlum gelmeyin lan bura. Oğlum gelmesenize. Oha, herkes burada. Oğlum herkes burada. Hepsi burada. Evet, takımım için. Takımım için bunu yapacağım. Takımım için. Takım için. Uf, adamı öldürdüm ama ben de öldüm galiba. Öldüm değil mi? Ne oluyor lan? Başarı kilidi açılıyor. Victory, kazandık. İşte bu. İşte bu. Tamam, çok güzel. Aha, onuncu düzey olduk lan. Google Play'de onuncu düzeye vardık çok şükür. Ee, benim çok hoşuma giden bir şey. Hadi yürü. Bu ne lan? Baya garip şeyler çıkıyor yukarıda. Tamam. Ee, şimdi bir maça daha gelelim. Ee, zaten maçlar, zaten maçlar gördüğünüz gibi kısa arkadaşlar. Ee, ve oyun da gayet eğlenceli gördüğünüz gibi. Benim çok hoşuma gidiyor bu oyun. Oğlum tamam, anladık. Bizim keşke daha fazla karakterimiz olsaydı be.
Fazla karakterimiz yok. Neyse savaşalım biz. Basalım basalım. Upgrade mi? Aa yapalım lan. Bizim neyimiz var ki? Tamam bunu upgrade yapalım. Evet. Tamam tamam tamam. Bir dakika dur, geri dön ve battle diyeceğiz ve deathmatch mıydı neydi lan o? Galiba deathmatch'tı. Ben okumadan geçiyorum. Neyse keş, e, keşke diğer modda da açılsaydı. E, onları da oynardık gerçekten. E, belki ilerleyen zamanlarda oynarız. Hemen tamam. Battle savaşı başladık. Gördüğünüz gibi. Oo, yalnız çok güzel haritaymış lan bu. Bu harita benim çok hoşuma gitti. Çok iyi ya. Her yer yemyeşil. Ama biz burayı kanla dolduracağız. Her yeri kanla dolduracağız. Çünkü in, kötü insanlarız. Ben ne saçmalıyorum? Yalnız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, altmış üç abone olduk. Hepinize altmış üç abone için teşekkürler. Tamam, şimdi bunları da ezelim. Bunları da ge gebertelim. Geberin oğlum. Geber ulan. Git lan buradan. Oğlum öleceğim. Oha. Çok az canım kaldı. Ben burada saklanacağım. Diğer taraftan mı gitsem lan? Aa diğer taraftan gideyim. Yapamadı vallahi. Yapamadı. Adam bana vuracak. Vuracaktı. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Aa öldü mü? Oha, oha neydi lan bu? Vallahi bayağı güçlüymüş ha. Ben burada saklanayım en iyisi. Oğlum görmesenize beni. Niye vuruyorsunuz? Aa bomba böyle güçlü bomba da atılıyormuş lan. Tamam tamam. Öğrendim arkadaşlar, oyunu biraz biraz e, öğreniyoruz. Evet geber. Tamam o öldü. Şimdi bunları da gebertelim. Yalnız duvarlar da oynuyor. Duvarlar kırabiliyor muyuz? Valla kırılır. Aa öldük lan. Farkında değilim. Öldük. Olsun tamam, bir buçuk dakika kaldı ve kaybediyoruz işte. işte. Eee, maalesef kaybedeceğiz. Umarım kaybetmeyiz ya. Yine yenmek istiyorum. İki, e, iki tur birbiri üzerinde e, kazanırsak güzel olur. Ama büyük ihtimal kazanmayacağız. Neyse şimdi biz bunları öldürelim. Bu ne lan? Neyse. Ne olursa olsun. Biz yürüyelim böyle. Sizlere böyle bombalayalım. Bomba. Hepinize böyle bomba atalım. Oha adamın silahlarına bak. Adamların silahına. Aha eşit gidiyoruz lan. Çok iyi. Şimdi ben öleceğim ve her şeyi bozacağım. Evet. Geçtiler. Bizi geçtiler. Oğlum gebersene. Adamın yarım canı var. Beni öldürecek ya. Yarım canı ne ya? Birazcık canı. Tamam öldü çok şükür. Öldü. Şimdi ben ne yapacağım? Burada hepsine böyle atacağım. Ah geberin lan. Ah işte öldürdük. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Öldürdük. Siz... Keşke burada atsaydım lan. Keşke burada atsaydım. Eşit mi gidiyoruz? Aha geçtik lan. Çok iyi çok iyi.
Atalım lan böyle. At. Evet, öldürüyoruz. Ben burada vurayım en iyisi. Buradan vurmak daha mantıklı. En azından kimse vurmuyor bize. Ve yendik mi? İşte bu. Victory. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim efendim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi diğer oyunumuza geçtik. Diğer oyunumuzun ismi e, Build Bridge galiba. Oyunun ismini unuttum. E, böyle bir şey zaten oyunun indirme linki aşağıda açıklama kısmında hem iOS hem Android için ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu oyunda offline bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu oyun zaten e, birçoğumuzun bildiği tarzda bir oyun. E, böyle görüyorsunuz. Böyle bina, böyle e, bir tane yol yapıyoruz ve e, arabayı karşıdan karşıya geçirmeye çalışıyoruz ve e, ama bu her bölümde zor, daha çok zorlaşıyor, daha çok zorlaşıyor ve e, bir yere kadar falan gidiyor. Böyle güzel bir oyun, benim çok hoşuma giden bir oyun. E, sıkıldığımda falan giriyorum. Evet, bunu böyle koyuyoruz ve bunu da böyle koyalım, bakalım geçecek mi lan? Geçmeyecek. Oha, oha, ne oldu lan? Dur oğlum, dur dur. Ne yaptınız ya? Oğlum ne yaptınız lan? Dur bunu böyle silelim. Bayağı koptu bu yani. Bayağı bildiğiniz koptu. Bu kötü bir şey lan. Dur. Ha, böyle yapalım, ne olacak? Oğlum bu niye böyle yapıyor ya? Biz bunu böyle dön geri döndürelim. Ee, bu ipucular kaça? Bir tane bu kullanalım ya. Bir tane ipucu kullanalım. Ne yapacak? He, tamam, böyle devam edelim biz. Dur bir dakika, bu yanlış oldu. Bunu böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım ve dur lan, ben, ben neden böyle kötü yapıyorum ya? Bunu böyle yapalım, bunu böyle yapalım ve böyle indire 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 indire. Ben ne diyorum lan, saçmalıyorum baya. Şimdi bunu böyle yapalım arkadaşlar ve e, şimdi buradan böyle böyle yapalım. Böyle yapalım. Ne oldu lan? Onun bu ne lan? Böyle yapalım. Böyle devam. Ha, güzel lan, yapacağız baya. Tamam, güzel güzel. Şimdi bitireceğiz ya bunu bence. Ben daha önce hiç böyle hızlı bitirmemiştim yani son dönemde bu oyunu. Çünkü zorlaştırıyordu. Aa, geçeceğiz, yemin ediyorum galiba geçeceğiz. Evet, arabayı sürermiş gibi böyle yapacağım. Böyle güzel oluyor, bakalım. Neyse ya, saçmalamayalım. Ve işte bu be. Şimdi diğer e, diğer bölüme geçelim arkadaşlar. E, buna girelim. Oyunu diyelim ve oyunumuza başlayalım. E, devam etsin bu oyun. Şimdi biz buradan otobüsü getirmeye götürmeye gidelim. Ben direkt hiç düşünmeden, hiç kendimi zorlamayacağım. Direkt vereceğim ya. Direkt yapsın abi. Hiç yapmayı, hiç düşünmeye gerek yok bence. Aa tamam, şimdi bize ipucuları verdi. Güzel bir ipucu verdi şu anda bence. Bunları böyle yap, yap yapalım, böyle yapalım.
Şimdi devam edelim böyle. Böyle tamam. Dur lan. Ha, tamam, yolu yaptık şimdi. Şimdi yapmamız gerekenler, ee, bunları böyle yapacağız. Bence. Yani bence böyle yapmamız gerekiyordu. Çünkü böyle gösteriyordu bu. Ee, böyle aynen tamam. Bak güzel lan. Evet tamam. Aa çok iyi ya. Çok iyi oğlum, bence güzel olacak bu. Bu yanlardan da yapalım çünkü bu yanlardan bayağı sıkıntı oluyor hep yap. Evet, basıyoruz ve geçecek lan. iki de yapalım. üç de yapalım, neyse. Ee, of. Abi. Neyse yeter. Evet arkadaşlar, işte burada da videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir saniye videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hepinize selamlar.